Üç.
Merhabalar arkadaşlar, benim adım Eslem Nur. Bugün cicciobello oyunu oynayacağız. Ama önce gelin bakalım. Şunun memesini çıkartıyoruz. Şimdi bekleyin. Oturttum Osman siz görün diye. Şimdi yanakları kızardı mı? Evet. Artık ateşimize bakıyoruz. Hemen bakalım var mı ateşi? Dur bakayım, uyanmadı. Ateşine bir şöyle bakalım. Evet var. Şimdi ilaçlarımızı içiriyoruz. Hemen işte önce bunu içireceğiz. Dur, otur bakayım sen bebeğim. İç bakayım şu ilacını. Hemen şimdi şu ilacı içiriyoruz. Şimdi bu kapakları kapatıyoruz dümdüz. Şimdi de iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Buradan açıyoruz. Burada iğne yeri var arkadaşlar aynen. Tam şurası. Bu da bizim iğnemiz. Ay dur hemen gidiyorum. Bir dakikalığına hemen şimdi şunu aldım. Arkadaşlar ters taktık. Komik değil mi? Şimdi burada iğne yapıyoruz. Ay durun, üzgünüm, yapamadık. Pıt. Böylece alıyor işte. Arada bir sıra. Ama hep ağlarda açan böyle arada bir sıra dedikken kapatıyoruz. Şimdi önü çeviriyoruz. Aa, iyileşmemiş. Uyutsak iyi olur ama önce buna bakacağız. Ay durun. Hmm, bakalım bakalım. Baktık şimdi. Artık ne vakti sorayım mı? Uyuma vakti. Meme şöyle uyutacaktık. İşte içiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi uyutma vakti onu. Memesini vereceğiz birazdan. Biraz içsin. İçti. Tamam artık böyle memesi de. Hop uyudu. Şimdi yatırıyoruz. Şöyle kolları düşsün. Ha, saçlarını tırmayı unutmuşuz biz. Bakalım.
Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle oturtturalım. Tarayayım, arkasınız görün sizde. Tarayalım. Şimdi şu tarafını göreceksiniz. Şimdi de şu tarafını. Şimdi uyuma vakti. Hoşçakalın. Anne sen konuş.
Merhaba arkadaşlar. Esloş Cicciobello'suyla oynadı, uyuttu. Hepinizi anne önerisine davet ediyoruz.
Şimdi,
Kanalımızı takip edin, abone olun.
şimdi de toplama vakti.
Evet. Esloş Cicciobello'ya İngilizce bir şarkı söyler misin?
Ee, bilmiyoruz ama söyleyemem, çocuk çünkü ağlıyor.
Hmm, uyudu mu artık?
Evet. Uyanır diye söylemek istemiyorum.
Peki o zaman.
Hoşçakalın. Hepiniz hep on like atın. Hoşçakalın size.